Aldırmadım içmeklerini aldırmadım yani.
Yok yok yok. Gayet güzel.
Abi 3 sefer ilaç attık ya.
Yazık.
Yani şey de atmadım daha. İşte ucu kurusu çok oluyor adam abi bunda. Niye? Çok sık aşılı olduğu için ucu kurusuna düştü bu. Yani bununla ilgili böyle bir
O kırağıdan kurtulmuşsun abi.
hı, hı, he?
Kırağı tamam yakmış ama yeni gelen yapraklar mükemmel bak.
Hı,
Bak şunlar eski yaprak, görüyor musun? Altında görüyor musun? Yeni.
hı,
Fındık da yanmamış yani. O kadar burada o kırağdan korkulacak bir durum yok.
hı,
Tamam mı? Kıymetli dostlar, Adem Taflan Bey'in şu anda arazisindeyim. Geçenlerde kırağı yağmış buraya. Fındık da biraz erken açtığından dolayı yapraklarda bir sararma söz konusu. Ama korkulacak bir durum yok. Yeni gelen yapraklarımız bak Adem abi görüyor musun?
hı.
Yanmış ama alttan gelen yemyeşil. Yani kendini
Ama abi biz 2 gün önce geldiğinde sapsarıydı burası.
bak bak ama soğuk gidiyor bakın.
Evet, evet.
Sıcak gördükçe kendini toparlıyor.
He, evet toparlıyor.
Oo.
Onda bir durum yok ama fındıklarımız yanmamış.
Ama süper fındık da ya maşallah şimdi.
Bak bak fındık yanmamış Adem Bey bak.
Hı hı. Hı hı.
Şurada bak kardeşlerime bak. 1, 2, 3. Gördün mü? Bir yerde.
Evet, evet, evet.
Ha, bu bizim hünerimiz. Doğru mu?
Bak bak şuna bak bak bak.
Ama evet tamam. Onda korkulacak bir durum yok ki.
Tabii.
Bu sağlam bu. Ama ucu yanmış bak o kırağdan. O kırağı nasıl bir kırağıysa nasıl vurmuş?
Abi işte bir gece yağdı.
Sanki evet.
Bize iki gün sonra bir arkadaş geldi hatta dedi ya muhtar tarlaya gittim dedi. Yok gitmedim dedim. Ya bizim fındıklar sapsarı sarardı dedi. Biz de hanımla buraya geldik. Baktık gerçekten bundan daha kötüydü yani. Ama şu anda toparlamış biraz.
Yok toparlamış, toparlamış.
He? Toparlamış yani.
Sen hemen ne zaman vurdun en son?
8'de ayın 8'inde attık. Sen aradın ya.
He, sen abi 2-3 gün sonra tekrar vurabilirsin.
Sen hemen at dedim bana.
Güzel doğum var.
Bir de şeyi 5 ton şeyi buraya attım abi. Verdim kumul yok mu granat? Baksana ocak dibine.
Kömür deme, herkes seni <laughs> kömür diyecek ya başkaları da diyecek.
Ne bileyim ben aklıma gelmiyor ne oldu.
Şimdi yalnız arkadaşlar her şey yolunda.
<laughs>
Doğa olaylarına bir şey yapamıyoruz. Onu baştan belirtmekte fayda görüyorum. Adem abimiz geçen yıl çok güzel bir başarı elde etti. Bu yıl da etti de arkadaşlar.
Etti gene.
Abi görüyor musun? Karaböcek, karaböcek bak. Maşallah, maşallah.
Vallahi geçen sene 2 ton aldık. İnşallah bu sene de 2 ton umudumuz var Allah nasip ederse. Daha şu anda doğmadı.
Ama bu yıl ben sana 2 tona garanti vermeyeyim, onu söyleyeyim.
Niye? <laughs> Yok. <laughs>
Ya burada bak belgeleyeceğim. Arkadaşlar abimizin bahçesi çok şeydi, sıktı. Ama ne hikmetse bir arkadaşımız gelmiş bundan 2 ay önce. Belgeli arkadaşlar bunlar. Bakın arkadaşlar şu bu dalın burada bakın şurayı iyi genişten al başkan. Şu Dalcığın önü bomboş. Adem Bey ben burak yapsınlar.
Evet.
Bak şimdi uç budaması yapsınlar gerekli.
Hı hı.
Hele hele benim ürünü kullanıyorsun ya, uç budaması yaparsa zaten 4'e 5'e patlıyor kesilen yerde.
Hı hı.
En az 5, en az 4, en az 3. 2 tane değil, bir tane değil. Bakın şu verimli dalı, bakın arkadaşlar. Verimli dalı burada kesmiş. Şurada en azından bayağı bir fındığımız olacaktı. Yine buyurun şuraya bak. Yine verimli dalı kesmiş. En basit dalcığı bırakmış burada. Yine bunun önü bak.
Ya şimdi
İçeri vermiş oraya.
Bak arkadaşlar. Bunun önü açık.
açık.
Niye kesiyorsun sen? Yani bu arazi önü açık ya, dal önü boş. Bak Adem Bey bakar mısın?
Evet. Hı hı.
Lütfen.
Hı hı.
Yani benim hatam varsa benim hatam değil.
Yok yok, ben senin hatan değilim. Biz adamlara bize yani bu Yusuf diye bir arkadaşın, bu ziraat mühendisi bu adam.
Bak şuraya bak arkadaşlar. Gel. Şu dal. Beni ilgilendirmez.
Yok yok yani ki abi neyse, yok yok niye isim vereyim abi, adam bizi yani bu kadar keseceğini tahmin etmedim.
Ben isim verme, boş ver. Bak.
Ekip götürdü buraya.
Bak şuraya bak arkadaş ya.
Ekip kesti bunu.
Hem de motorlu testereyle kesmişler. Yani yazık değil mi ya?
Evet evet.
Buraya makasla kesilir ya.
Hı.
Gel. Yine gel bak şuraya kaç tane. Tamam. Budama yapılır. Bakın arkadaşlar. Şuraya bak ya. Verimli dalları kesilmiş. Verimli dallar. Ve yetişmiş dalı kesmişler. Ben anlayamıyorum. Yani bu ne biçim perhiz, ne biçim lahana turşusu diye bir tabir var ya.
Evet.
Yazık etmiş yani.
Evet, evet.
He. Bak. Burada yine şuraya bak ya. Ocakta ocak kalmamış ki ben isyan etmeyeyim de kim etsin? Hadi şuraya bak. Değerli dostlar, bu dal Adem abi. Bunlar kesilmez, kesilmez. Eğer varsa yanlış.
Abi adamı götürdük, bana dedi ki muhtarım sen bu işi bana bırak, bu iş benim ekibim bu işi biliyor dedi. Biz de adamın ekibine güvendik, bu işi verdik, adam böyle yaptı işte abi, yapacak bir şey yok.
Yazık ya.
Yazık.
Sen şimdi ben bu yıl bak gel yanıma.
Hı. Hı.
Ben bu yıl bu bahçeden hem de motorla kesmişler ya Adem abi. Bu motorla kesilmez.
Allah Allah.
Evet, motorla kesilmez abi. Motorla olmasaydı bak, motorla olmasaydı burada 4-5 tane şu anda gözenekler patlayacak. Anladın?
Yani el hızıyla mı kesilmesi gerekiyor?
Yok makas var ya, makas.
Makas.
Bak şimdi bu dalın ucu boş arkadaşlar. Boş ya arazi, ne olacak şu kadar, şu kadar bak. Görüyor musun şurayı?
Evet.
Heh, burada verim alacağım yerde böyle bir şey yok yani. Bu tamam, yeni gelişecek olan dalları ucuna kardeş budaması yap. Hani sana bir şey söyleyeyim mi? Şu motordan dolayı da burası stres yemiş olabilir. Bu ağacı kurutuyor. Bak gidin Çarşamba Ovası'nda, Terme Ovası'nda, efendim diğer bölgelerde, hani ben kimseyi burada yermek tarafta değilim.
Yok yok, sıkıntı yok abi. Abi bedava yapmadı, para ne yaptılar yani, biz bunu farklı bir şey bekledik da biz yani bunu.
Yani yazık ya. Allah Allah, Allah Allah.
Adam hayrına yapmadı bize ya.
Bak motorla keserken bir de yara bırakıyor yani, yazık değil mi? He? Yarın bir gün kar yağdığı zaman bak ne kadar güzel, ne kadar güzel ışkını.
Hı.
Şu yara kuruyacak, o dalı ışkını öldürecek bakın.
Ya neyse artık bak şuraya bak abi. Bu derin kesilmez Adem Bey. Bak şimdi derin kesilmez bu. Bunlar da böyle genç sürgünü 3 gözenek üzerinden kesilir. 3 gözenek. Ama böyle bu ne yapacak biliyor musun şimdi? 1 yıl, 2 yıl obur sürgün verecek. Gelişmiş bu zaten gelişmiş, kardeşlenmiş bu. Bir de şu var arkadaşlar. Adem Bey, benim şimdi ürünümü kullandın diye demiyorum. Ben başkalar, bakın şimdi gel buraya. Bu gözenekler bak kaç tane patlatmış? 2 tane değil mi?
Yok, ben fındık dökümünde şey yok, sıkıntı yok yani.
Yok fındık değil.
Evet.
Kardeşlenme, kardeşlenme. Anladın?
Ne öyle mi? Hı.
Bu bir burada stres yemiş ama bu sade şeyden değil, kırağdan da değil.
Hı.
Onu da söyleyeyim. Kırağdan da değil. Bak motorda kesildiği için patlama yok bak. Buralarda var patlama. Benim ilacı yediği yerlerde var. Gördün mü?
Hı.
Hani yanlış anlama. Burada benim kültürümde yoktur bir başkası ama kim yaparsa yapsın.
Yok canım, estağfurullah, ne demek abi? Yok yok yok.
İsterse babamın oğlu yapsın. Babam yapsın.
Ya biz Asya'dan başka şey kullanmadık. 2 seneden beri Asya'yı kullanıyoruz. Yani onun için de böyle bir hastalık neden kaynaklandı diye şey yaptık ama demek ki biz kırodan mı oldu yoksa başka bir şeyden mi oldu?
Abi motor bir kere strese sokmuş. Bak şuraya bak ya, yazık bu. Şuraya bak. Abi bir dakika. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi yer boş. Dal boş. Bu dalı kesmenize gerek var mı? Dal boş ya.
Ya adamlara biz tarlaya teslim ettik, kendimiz gelmedik. Yani adamlar bu hale getirdiler tarlayı yani.
Yazık.
Evet.
Hani <clears throat> sen şey yap abi, 2-3 gün sonra şey orantıyı şey yap, biraz daha hafiflettir.
Hı. Abi iki defa yapıyoruz.
Tamam. 2 2 hayır hayır.
Hı.
2 şey birer litre düşür. Tamam mı?
Ha 4 mü yap?
Ya 4 4 1 yap. Tamam.
Ha, 4.
Güzelce burada bu toparlasın kendini.
Yapalım abi, sıkıntı yok ya, o mesele değil.
Heh.
Bu iş benim işim, ilerletme işi.
Baksana abi gayet güzel. Bak şimdi gel. Şunlar bıçak yemeyen yer yemyeşil. Gördün mü?
Hı hı.
Bıçak yiyeni ben buraya demek istemiyorum da Adem abi beni yanlış anlama.
Yok canım.
Ha, bak bıçak yemiş. Bak motorla kesmişler, yazık. Biraz korku var. Bunlar önemli. Bunlar geçilir. Toparlar ki toparlamaya başlamış. Sen benim losyondan vur. Yani dal yazık ya. Bu en az 2 yıl. 2 yıl, 3 yılını alırsın.
Allah Allah.
Evet.
Biz yandık da o zaman.
He?
Biz yandık o zaman.
Ya abi yandın sen zaten. Baksana yazık. Şimdi bu dalın nesi var burada? Boş ya, önü boş. Şimdi şu dal bak, gelişmiş dalı niye kesiyorsun abi? Var mı burada Adem abi? Sen bana şey yap, bu dalın önü boş ya güzel kardeşim.
He? Önü boş ya bunun. Bak önü boş bunların. Neyini kestin sen? O zaten kardeşlenmiş.
Ne bileyim arkadaş, bize bu iş böyle oluyor dediler. Biz de insanlara inandık. Yani budama daha güzel oluyor yomra fındığında işte.
Peki sen geçen yıl bu kadar sıklıkta emsal arazi kaç ton aldı, sen kaç ton aldın?
Hı? O bir ton aldı, ben 2 ton aldım.
%100 fark var aranızda.
Ya
Beni bir arasana kardeşim ya. Ben sana derdim ki arkadaş bunu içerisinde <coughs> şunları şunları gelirdim senin için. Bir gün gelirdim buraya ya.
neyse bir yanlış yaptık ama bilemiyorum.
Ha, ha. Yazık. Verimli dalları. Evet bak. Yine burada da bak arkadaşlar. Yani yazık bu dallar bak. Dallarımızın verime geçmiş kısmını kesmişiz. Hem de neyle kesmiş biliyor musun? Gel abi.
Makasına kesti onları ya. El makasıyla.
Ha, bu el makası.
Budama makasına kesti ama makaslar hiç kesmiyordu.
He, bu he.
Şey, bayan vardı iki tane. Ben onları kendi iyiye yaptım makasları, sonra da düzelttiler onları.
Bak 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 bak. Abi burası boş. Şimdi Adem abi. Şimdi bak şimdi.
Doğru doğru, mantığın basıyor ya. Hı hı.
Bak motor vurulan dallar sapsarı.
Hı.
Motor vurulan dallar ama bu makas kesmiş bunu. Tamam mı?
Bu makas kesti.
Makas burada sararma var mı bu dalda?
Evet.
Yazık.
Çok önemli bir nokta yani, evet.
Strese sokmuş. Yani var bu. He?
Çok önemli bir nokta, evet.
Evet. Yani biz değerli arkadaşlar, biz araziden size cevap veriyoruz. Elbette ki çok değerli dal budaması yapan dostlar var. Zaten bazı arkadaşlar birçok yerden bana haber geliyor. Onlara da selam olsun. Beni izliyorlar, takip ediyorlar. Dün akşam şey diyor, bizim bu Toraman var. Namık Toraman.
Evet, çarşamba.
Evet.
Hı hı.
Bana bir arkadaşın ismini verdi. Dedi ki ya bu dedi ki dedi, beni yönlendirmiş, tamam mı arkadaş?
Hı.
<laughs> O arkadaşıma selamlar. Güzel bir dal budayan arkadaşlar bunlar. Demiş ki AYSA organik ürünü kullanıyorsan abi gerek yok demiş. O zaten kardeşleniyor. Dedim işte ne yapmam lazım ürünü artırmam için. Bize yönlendirmiş. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yani böyle olaylar karşısında yani o meslek, o dalda uzmanlaşmış arkadaşlarımız var. Yani kardeşlenme güzel, her şey güzel.
Yani bu sarılara tekrar mı ilaç atmam lazım?
Tabii tabii abi, sen güzelce vur da toparlasın kendini. Ve